Alişan'dan romantik bir paylaşım geldi. Eşinin doğum gününde aşka geldi. Ünlü türkücü Alişan Instagram hesabından eşi Buse Varol'un yeni yaşını duygusal sözlerle kutladı. Alişan'ın romantik paylaşımına sevenlerden tebrikler ve mutluluklar yorumları yağdı. Ünlü şarkıcı Alişan 2018 yılında oyuncu Buse Varol ile nikah masasına oturmuştu. Ünlü isim geçtiğimiz haftalarda tanışma yıl dönümlerini sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla kutlamıştı. Kalp emojisi koyarak eşi Buse Varol etiketleyen Alişan, 14 Kasım 2017'de başladık ve bugün 14 Kasım 2024. 7 sene bugün itibariyle bitti ve 8. yıla iki çocuğumuzla birlikte giriyoruz. Çok şey yaşadık ve daha da yaşayacağımız bir ömür var. Seni çok seviyorum aşkım, iyi ki doğdun notunu yazmıştı. Buse Varol ile 2018'de nikah masasına oturan ve bir yıl sonra oğlu Burak'ı, 2021'de de kızı Eliz'i kucağına alan Alişan eşi Buse Varol'un 35. yaşını sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla kutladı. Mutlu evlilikleri devam eden çiftten ünlü türkücü Alişan aşka gelerek eşi için duygu yüklü sözlerin yer aldığı bir kutlama mesajı yayınladı. Ünlü şarkıcı Alişan Instagram hesabından paylaştığı gönderiye iyi günde kötü günde hastalıkta sağlıkta diye söz verip evlendiğim sevdiğim kadının doğduğu gün. Ne isteyebilirim ki insan hayatında? Aile kurmak, seni seven bir eş ve çocuklar, mutlu bir yuva. Bunların hepsini bana yaşattığın için önce Allah'a şükürler olsun, sonra da sana teşekkür ederim karıcığım. Sağlıkla huzurla hep birlikte nice nice yaşlara aşkım seni çok seviyorum, iyi ki doğdun notunu düştü. Ünlü şarkıcının paylaşımına takipçilerinden kısa sürede binlerce yorum ve beğeni yağdı. Ünlü şarkıcı Alişan geçtiğimiz günlerde annesinin doğum gününü kutlamış ve şunları yazmıştı. İyi ki doğdun annem, ben sana hiç pasta almazdım. Hep Selçuk'um alırdı. Artık ben alıyorum, biliyorum içinden geçenleri. Hüznünü mutluluğunu çok da süslü cümleler kuramıyorum. Sadece şunu bil, torunlarında bizler de seni çok seviyoruz ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.
Tabii biz de her karı koca gibi tartışıyoruz. Ama tartışmalarımızın çoğu genelde, yani %90'ı diyeyim, çocuklarla ilgili şeyler işte. Ben izin veriyorum, o izin vermiyor. Ya da o izin veriyor, ben izin vermiyorum. Böyle hani şey, hani onu yapsın, bunu yapmasın, onu öyle desin, bunu böyle desin. Genelde kötü polis benim evde. Bence çoğu evde de anneler galiba öyle. Babalar bir tık daha yumuşak oluyor. Bizim tartışmalarımız bu yüzden oluyor. Zaten çok uzatmadığımız için hani geri adım atma vesaire böyle şeyler çok yaşanmıyor ama biz Alişan'la böyle tartıştığımız ya da atıyorum küstük böyle bir iki saat, göz göze gelip bir anda gülmeye başlıyoruz ve kendiliğinden zaten otomatik olarak barışmış oluyoruz. Öyle bir birbirimize bakınca kendimizi tutamayıp gülmelerimiz meşhur. Allah da ağzımızın tadını inşallah hiç bozmasın. Tartışmalarımız hep böyle küçük şeyler yüzünden olsun hepimizin.
Hiç baş edemediğim, çok zorlandığım, çok sıkıntıda olduğum zamanlar tabii ki oldu. Her insan gibi benim de. Önemli olan bence bununla nasıl baş edebildiğimiz ve gerçekten kendimizi o durumun içinden nasıl kurtarabildiğimiz. Yani ne olursa olsun bence hayatta ölümün dışında her şeyin bir çözümü var. Sadece ölümün çözümü yok. Bu yüzden böyle en zor zamanlarımda bazen ağlarım, bazen içsel böyle kendimi dinlerim, dua ederim, kendi kendime anlatırım. Ama mutlaka bir çıkış noktası Allah gerçekten insana veriyor bence. Bu en önemli şey. Ben böyle çok sıkıntıda olduğumda bir kendimi sorgularım. Acaba birazcık böyle maneviyattan uzak mı kaldım? Ne oldu? Nerede yanlış yapıyorum diye ve bir şekilde çıkış yolu buluyor insan. Yeter ki isteyelim, kendimizi teslim edelim. Evet, kilo aldım arkadaşlar. Yani aslında böyle kilo olacağımı bile bile bıraktım biraz. Öyle bir dönemdeyim. Bırakmıştım. Şimdi tekrardan normal sağlıklı beslenme ve spora geri döneceğim inşallah. Ama benim böyle bir dönemim oluyor her sene. Böyle bir ara bırakıyorum. Bir 3-4 ay yiyorum, yiyorum, yiyorum. Şuursuzca. Hiç düşünmüyorum. Çünkü bence vücudumuzun, yani en azından ben kendi adıma konuşayım. Vücudumun benim böyle bir şeye ihtiyacı oluyor ve inanın o yedikten sonraki tekrar spora ve diyete dönme kısmım çok daha güzel oluyor. Vallahi yüzüme hiçbir işlem yaptırmadım arkadaşlar. Zaten ben öyle çok fazla işlem yaptıran biri de değilim. Hayatımda 2 kez dudak dolgusu yaptırdım. 2-3 kere de botoks yaptırdım. Onun dışında yüzümde hiçbir şey yok. Sadece gece yatarken temizlemeye çok özen gösteriyorum ve asla temizlemeden cildimi uyumuyorum. Bakım kremlerimi sürüyorum. Sabah uyandığımda da aynı şekilde ve gerçekten bu şekilde bu ritüelleri devam ettirdiğinizde cildiniz aslında toparlıyor ki benim cildim biliyorsunuz uzun zamandır takip edenler bilir, rozealarım var. Buralarımda böyle zaman zaman kızarıklıklar çıkıyor. Ama yine de şu an bu aralar bence de güzel. Teşekkür ederim. Bu sesimle ilgili bayağı bana gerçekten hem soru hem yazı böyle geliyor. Aslında normal kendi sesim tabii ki böyle bir çatallı, böyle bir kısık bir sesim var. Ama zaman zaman da kısılıyor. O zaman daha da bence böyle şey, yani ben beğenmiyorum. Güzel olmuyor. Ama çok fazla sesinizi işte çok beğeniyoruz, ses tonunuz çok güzel diyenler var. İşin ilginç tarafı Eliz'in de sesi benim gibi arkadaşlar. Yani onun da böyle bir kısıklık, onun da böyle bir konuşurken kısılan çatallı bir sesi var. Çok enteresan. Mesela onunkini beğeniyorum. Belki böyle hani çocuğum olduğu için ama kendimde hani böyle şeyim, niye sesim kısık benim ya falan diye sorguluyorum bazen ama artık alıştım bu çatallı ses tonuma. Teşekkür ederim siz de beğendiğiniz için.
Saçlarım kızılımsı mı? Valla bilmiyorum. İpek Toş. Yani bir tık daha koyu oldu sanki ama zaten benim dip boyada genelde böyle oluyor. Önce bir koyu, ondan sonra 2-3 yıkamadan sonra akıyor, açılıyor. Öyle ben beğendim. Bu arada harika sorular var ama hepsini cevaplayamayacağım çünkü çok güzel bir çekim yapacağım. Şimdilik bu kadar yetsin. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bu arada soruların dışında da acayip güzel şeyler yazanlar var. Onlar için de ekstra hepinize teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Şimdi bunu soran takipçim, hemen yanıtlıyorum. Yani gün içinde o kadar fazla şeyle meşgul oluyorum ki yani hobi mi denir artık, boş işlerle uğraşmak mı denir bilmiyorum. Mesela annemin evinden sehpalarını getirdim. Kendi evim için onları boyayacağım. Mesela bu benim için bir hobi. Ben inanılmaz keyif alıyorum bir şeyleri boyarken ya da bir şeyleri dönüştürürken. Bu benim en büyük hobim. Onun dışında çocuklar uyuduktan sonra özellikle kitap okumayı çok seviyorum. Kendimle böyle baş başa olmayı, zaten kahve içmeyi biliyorsunuz, bunu söylememe gerek yok. Onun dışında başka düşünüyorum. Yazı yazmayı çok severim. Mutlaka böyle başucumda bir defterim vardır ve yıllardır yazdığım defterler vardır. Her anımı, her yılımı tekrar geriye dönüp okumak da benim en büyük hobilerim arasında. Böyle.